Sevdiklerinle beraber afiyetle. Şöyle gösteriyoruz.
Efendim buyurun. Bol Antepli. Açılışı özel kampanyada incir döner. İkram yan tarafta. Hoş geldiniz. Buyurun.
Aydın'ımızın simgesi olan incirimizi birçok üretim departmanlarında ve bantlarda kullanmaktayız. İncirle alakalı 35 ayrı çeşit ürün çalışmaktayız. 2000 yılında ESİDE Fuarı'nda Türkiye Geliştirme Ödülünü aldık incir döneriyle beraber. İnciri genç nesillere, çocuklarımıza daha nasıl sevdirebiliriz, tüketimi daha nasıl arttırabiliriz adıyla yapılan ARGE çalışmaları sonucunda Türkiye'de ilk incir döneri üretimine başladık ve çok sevildi. Hala 25 yıl olmasına rağmen müşterilerimizin arayıp sorduğu bir ürünümüz. İncirimizi cevizli incir, tahinli çikolatalı incir, incir drajesi, metal kutularda olan özellikle Aydın zeybekli incirlerimiz ve birçok daha incir çeşitlerimizi mağazalarımıza sunmaktayız.